Hello. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de akşam vlog çekiyorum. Şimdi öncelikle yüzümüzü yıkayacağız. Yüzüme tutuyorum. Yüz köpüğümü de yıkayacağım. Yüze çok yararlı. Bunları da sürüyoruz. Şimdi ise yıkıyoruz. Yani sürer sürmez direktmen yıkamak daha mantıklı. Şimdi çene kısmını siliyoruz. Ve pembe olan yüz köpüğümü sür kullanacağım. Pembesi yüzümü beyazlatıyor. Onu da çok seviyorum. Siz göremiyorsunuz ama pembe. Yıkıyorum. Harika. Şimdi bunu kullanacağım. Bu Dermokil'in aşırı güzel portakal kokuyor. Bayılacağım. Aşırı güzel. Bunu güzelce kullanıyoruz yüzümüze. Çok güzel kokuyor. Yıkayalım. Şimdi yüzümüzü kurulayalım. Allah. Tamamdır. Şimdi ben kaşlarımı seviyorum ama düzeltmem gerekiyor. Çünkü kalınlar. Kaşlarımı düzeltiyorum böyle geriye doğru ittirerek. Şimdi ise hop. Pırıl pırıl oldu. Harika. Şimdi buraya koyuyoruz. Şimdi e, sabahtan kalan makyajımı çıkaracağız. Nivea'nın arındırıcı bununla. Aslında pamukla çıkarmak istiyorum ama hatta pamukla çıkaracağım ya. Bakın bu çok güzel ama göz yakıyor. Şunu silelim. Şimdi sileceğim çünkü yakıyor. Aa yandı. Çok yakıyor ya. Aman neyse. Şurayı da silelim. Makyajımı komple sildim. Harika oldu. Şimdi e, bakımla alakası yok ama ilk sonu bu deodorantı sıkıyorum. Akşam yatmadan önce bunu sıkınca Başka bir tane sıkarım. Aşırı güzel kokuyor. Kulak temizliyoruz. Kulağım temiz aslında ama yine de temizleyeceğiz. Temiz çıktı. Şimdi diğerini aynı şekilde hop. Okey. Dişler. Diş macunu bitmiş, yenisini alacağız. Ama şimdi bunu idare edeyim. Tamamdır. Mm-mm. Oh. Tırnakçı bakımı. Bu çok önemli. Aslında tırnaklarım hiç temiz ama yine de az bile olsa çamur oynadığım için pislik var. Onu temizledik. Şimdi birazcık hop. Bakımın içinde başka bir şey.
Yak zaten. Son olarak Deli'nin bebek yağını kullanacağım. Ben bunu yine kullanamadım. Hiç videomda kullanmadım. Neyse. Bye.